Depresyon nedir?
Şehir hastalığı.
Gelsin yaylaya götüreyim onu.
Bir sürü kaybımız var. Sen depresyonda değil misin?
Kaybedince mi oluyor bu hastalık?
Her neyse Hurşit. Servet'e sorarsın. Fahri abi. Bu Nevzat'a telefonla ulaşmaya çalıştığında sana cevap vermiyor mu?
Vermiyor.
Ne bileyim belki otelde adamları falan vardır diye düşünüyorum ama.
Adam söyledi ya, artık arkanızda değilim diye İlyas.
Arkamızda dursun demedik abi. Önümüzü açsın dedik.
Ara söyle İlyas. Sensiz yapamıyoruz. Yardımına ihtiyacımız vardı.
Sakın öyle bir şey yapma İlyas. Devletten yardım istemek ne demek? Eşkıyaysan eşkıyasındır. Gideceksin, sıkacaksın. Devlet yakalarsa yatırır. Kaçırırsa arar.
Eşkıyaymış. İn artık o yayladan in. Hurşit. Eşkıya mı kaldı? Sen de iyice babamın zamanında kaldın.
İyi zamanlardı. Dost da mertti, düşman da. Bu ne biçim rezilliktir?
Servet abi.
La Servet! Aç kapıyı. Yabancı değiliz, biziz. Hurşitler.
Hurşitlermiş.
Servet abi. Benim Fahri.
Fahri abi ne oluyor orada?
Bagajdan levyeyi alayım, kapıyı kırayım diyorum.
Kır abi kır.
Ben bir camı kırayım. Uyanmazsa kapıyı kırın. Yazık değil mi? Bir kapı kaç para?